Türkiye ile ilgili seni en çok gururlandıran proje nedir?
Savunma sanayi, savunma alanında gerçekten çok gururlanıyorum. Çok her gün hemen hemen yeni olaylar çıkıyor, durumlar çıkıyor. Gerçekten bu ülkemizin itibarını olumlu yönde çok fazla etkiliyor. Ordu çok önemli zaten, ülkenin olmazsa olmazı. Sportif başarılarımız gitgide arttı. Onunla çok gururlanıyorum. İnşallah her alanda, teknolojide olsun, diğer alanlarda olsun, her zaman ülkemizi daha iyi yerlerde görmek istiyorum. Çünkü evet, ülkemizde çok ekonomik olarak güzel zamanlar olmadığı için son zamanlarda bir nebze de olsun bu durumlardan moral buluyoruz. Ben ülkemize fırsat verildiği takdirde, gençlerin önü açıldığı takdirde, herkes elini taşın altına koyduğu takdirde her alanda çok güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Yeter ki imkanlar sunulsun.
Peki yerli otomobil hakkında ne düşünüyorsun?
Tabii ki çok bizi gururlandıran bir olay. Aslında çok geç kalınmış bir olay benim nezdimde. Ama ben üretimden çok alım gücüne de çok önem veriyorum bu konuda. Çünkü gerçekten güzel bir olay, güzel bir başlangıç. Yıllar sonra, belki asırlar sonra girdiğimiz bir yol bu. Tasarımını beğendim ama benim şurada değinmek istediğim konu, İnşallah ekonomik olarak da refaha erer. Herkesin rahatlıkla diğer Avrupa ülkelerindeki gibi ulaşabileceği bir ekonomiye ulaşmamız gerekiyor. Bence bu daha önemli. Ama bu konuda en azından bir girişim olması bile çok gururlandırıcı ve güzel bir şey.
Planlarınız arasında yurt dışında yaşamak var mı? Eğer istiyorsanız gerekçeleri neler?
Bu konuda maalesef biraz kendi öz eleştirimi de yapacağım. Biraz bu konuda gerçekten geri kafalıyım. Çünkü kesinlikle bu ülkeme fayda, kendi yaşadığım, büyüdüğüm ülkeye fayda sağlamak istiyorum. Bence bu da gerçek bir milliyetçilik örneğidir. Tabii ki ama birçok kişi tarafından bu geri kafalılık olarak kabul edilebilir. Gerçek milliyetçilik kendi ülkenin refahını geliştirip fayda sağlamaktır benim gözümde. Kafatasçılığı kesinlikle değildir ya da boş slogan atmak değildir. Ama orada da belli bir süre kendimi geliştirip ülkeme daha hizmet edebilmek adına gitmek isterdim tabii ki. Ama yaşım artık 29 olduğu için maalesef orada hem bir adaptasyon sorunu hem de yeni bir yola girmek için maalesef geç kaldığımı düşünüyorum. Ama gençlerin imkanı varsa orada mutlaka kendilerini geliştirip burada ülkelerine daha iyi hizmet edebilecek potansiyeli yansıtmaları gerektiğini düşünüyorum.
Dijitalleşmenin seni memnun eden ya da korkutan yönleri neler?
Dijitalleşme ulaşım açısından, bilgiye ulaşım açısından çok güzel bir şey. Fakat sosyal medyadan mütevellit çoğu kişi Para kazanma yolları olarak etik değerlerini çiğneyerek kendini ön plana çıkarmaya çalışıyor ve toplum ahlakını olumsuz yönde etkilemekte. O yüzden beni en çok korkutan bu. Değer verdiğimiz bütünlüklere ve manevi şeylere çok fazla olumsuz etkisi olduğunu da düşünüyorum açıkçası dijitalleşmenin.
Toplumsal değerlerimizin dijitalleşmeden olumsuz etkilendiğini düşünüyor musun?
Kesinlikle düşünüyorum. Özellikle TikTok uygulamasının kesinlikle kaldırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanlar prim yapmak için, birazcık daha fazla beğeni almak için çeşit çeşit yollara başvuruyor, ailesini rencide ediyor, değerlerini çiğniyor. O yüzden bir an önce bu zihniyetten toplumumuzun kurtulmasını diliyorum.
Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsun?
Bu konuda kesinlikle olumlu düşünüyorum. Gerçekten özellikle yaşlı vatandaşlarımız için çok iyi. Eskiden çünkü böyle uygulamalar yoktu. Hem işlemimizi hızlandırıyor. Zaman en önemli kavram. Kesinlikle geri getirilemeyen bir şey. Hayattaki en önemli şey. O yüzden kesinlikle çok faydalı buluyorum.
Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Kesinlikle başarılı buluyorum. Zaten gençlik enerjisini, gençlik zihniyetini her zaman olumlu yönde kullanmamız lazım. Aslında ben bunu Z kuşağı veya daha öncesi olarak değerlendirmiyorum. Zaten her zaman nesil değişikliği olduğu için elbette gelişmeler oluyor. Her zaman yeni gelen nesil bir önceki neslin önünde oluyor elindeki imkanlardan ötürü. Çünkü sürekli globalleşen ve gelişen bir çağda yaşıyoruz. Bu konu ülkenin itibarını en önemli yönde etkileyen konulardan biri olduğu için çok üzerinde durulması gereken ve hassas olunması gereken bir konu. Tabii ki her genç aynı olmayacağı için ama elimizde olan cevher gençlerimizle bu konuda çok güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Zaten dünyada da bu konuda gitgide nam salıyoruz. O yüzden gençlerin bu konuda önünü alıp ülkemizin de itibarını arttırmak için beraber bu yolda yürülmeli diye düşünüyorum.